Merhaba arkadaşlar. Artık ikinci döneme başlamış bulunmaktayız. Ve biraz sonra dönemimin ilk terapisine gireceğim. İlk terapim K S B, konuşma sesi bozukluğu. E, artikülasyon bozukluğuna sahip bir danışanım var şu anda. İlk dönem devam eden ve onun ilk değerlendirmesine gireceğim şu anda. Dönemimin ilk değerlendirmesi ve ilk K S B değerlendirmesi ve terapisi olacak. İlk dönem e, yutma, ses, edinilmiş dil, M K B, e, yutma dedim herhalde gibi danışanlar, akıcılık bozukluğu danışanlarıyla zaman geçirdik, terapileri yürüttük. Şimdi danışan popülasyonumuz değişti, bozukluklar değişti. Bu dönem farklı bozukluklarla, daha fazla çocuklarla birlikte olacağız. Bakalım, çocukları çok seviyorum. Ve ilk defa bu kadar küçük yaşta bir danışanım var. Yani ilk dönem en düşük on yaşında bir danışanım vardı. Şimdi yedi yaşında bir danışanım gelecek. Bakalım, umarım keyifli geçer, eğlenceli geçer. Hazırlıklarımı tamamlıyorum şu anda burada. Materyallerim var. on beş dakika sonra terapiye giriyorum. Görüşürüz. İlk dönemki o asıl heyecan artık şu anda yok. Yani yine heyecanlıyım ama artık alışkınım. Ya ben yaparım falan kafasına girmiş gibiyim birazcık daha. Çünkü ilk dönem bir anda böyle hiç bilmediğimiz bir suya atladığımız için çok heyecan vericiydi. Çok stresliydi. Şu an o stresim daha az.
Merhaba arkadaşlar. Dil terapilerimiz yeni başladı.
Bitiyor videosu.
Alperen video çek bakıyoruz dedi.
Üç ayımız kaldı.
<laughs> Hadi
Bekliyoruz
Wayne.
son üç ayımız kaldı.
çekilmeyi.
Sonra mezun olacağız. Hoşçakalın.
Hepimize çıksak son sorun olur mu? Ee, son üç ayımız kaldı. Ee, biz Berfin'le ikimiz farklı gruplarız. Sıdıka ve Mısra da farklı gruplar. Bu dönem onlar ses yutma, afazi, e, motor, başka af-, e, kekemelik, akıcılık alıyorlar.
Motor.
Biz de bu dönem dil, otizm falan alıyoruz.
Apraksi.
Ee, o yüzden asıl bu dönem biz çocuklarla zaman geçireceğiz. Bir önceki dönem en küçük danışanım on yaşındaydı. Bu dönem inşallah kaç? Otizmli çocuğumuz kaç yaşında? Dört buçuk yaşında.
Ha, benim için bir şey değişmedi.
Benim de akıcılık danışanım var.
Evet, çok heyecanlıyım.
Grupta bu arada iki iki buçuk yaşında olanlar da olacak. Buna da hazır olun.
Hmm.
Ha, çok tatlı.
Gruptakiler öyle zaten. Hepsi iki yaşında.
Evet evet zaten üç, e, iki.
Ay, çok güzel zıplamanız gerekecek sürekli.
Evet. Ben çok
Twerk <laughs>
Başka türlü ilgilerini
mutluydum.
evet, evet.
<laughs>
çekemiyorsunuz.
Evet, grupta koşu yarışı yapıyordum. Çok güzeldi.
Çok güzel.
Evet.
Gerçekten bu dönem bizim için o kadar iyi ki. Çok keyifli.
Öyle cidden akıcılık çok güzel. Afazi desen ayrı bir güzel.
Evet.
Sonrasında başka ne var mesela?
Aslında birazcık her iki dönemde de farklı bir terapist kimliğine bürünüyoruz. İlk dönem bir tık daha eğlenceli. Şu anda Alperen'le Berfin'in olduğu gibi.
Evet.
Çok daha böyle eğlenceli, bir tık daha hareketli, ses tonunu, mimiklerini daha çok kullanan bir terapist olurken ikinci dönem bir tık daha bu işin profesyonel ve danışmanlık yönü.
Psikolojik kısmı kesinlikle danışmanlık yönü.
Evet evet. Aynen öyle. İkisi de çok keyifli, zor ve kolay yanları var.
Evet.
Böyle.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Mısra'yla yapmamız gereken bir iş var. Bu işi de hallettikten sonra tekrardan videomuzu çekeceğiz.
İşin ne olduğunu da açıklasanız da hangi Olacak bu arada, net.
Hayır, açıklayamayız.
Kabul etmiyorum. Arkadaşlar bir
İçim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Sanki, sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. İnan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Yok buralarda, duyabilmedim yollarda. Korkuyorum, gidiyorum, aklımı derdim çok büyük anda.
Korkuyorum, çok istiyorum, aklım Kalbim erteklediği anda, heyecan basıyorum umurunda. Gelemiyorum sana, ne yapayım da, bir anladın ama çaresi yok ama yanıyor, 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 içeride kanıyor, kanıyor, kanıyor.
Sıtkı çok iyisin. Açıldım.
Yanıyor, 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 içeride kanıyor, kanıyor, kanıyor kalbim. Lütfen gitme. Dur. Senin kollarında başlayan sabahlar. Git. Kalmayı bir başıma bu diyarda.
Merhaba arkadaşlar. Sen bir saçını tara.
La. Burnumdan gel.
Yağsın üzerime, gidiyorum gözüm yaşlı, acıyanlar yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın yüzüme, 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 yüzüme. Açtım geliyorum, ister eğlen benimle.
beş dakika sonra terapim var. Ben hala Mısra'yı bekliyorum. <laughs>
Bak küfür etmek istemiyorum videonda lütfen.
Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün akşam saat yediyi on altı geçe trenimiz var. Bizim daha valizlerimiz hazırlanmadı. <laughs>
Balkonda çamaşırlar ıslak beni bekliyor.
Evet. Daha valizimizi hazırlamadık.
Ee, ne valizimiz hazır, ne biz hazırız. Ne hiç, hiçbir şey hazır değil.
Evet, terapiler, sınavlar.
Beşte çıkacağız yani Divkom'dan. <laughs> İnşallah yetişeceğiz. Yemeğe gitmeyeceğiz galiba. Diyoruz demem ne kadar doğru oldu. Neyse aman çıkmıyoruz lan.
Bunu zaten ben büyük ihtimalle sekiz ay sonra atacağım için.
Ha evet doğru. Bir
Şu an trene on beş dakikamız var. Ben çıktım gidiyorum. Berfin ve Mısra da <laughs> buluşup tramvayla gelmeye çalışacaklar. Her işimiz böyle. Tramvaydan, e, ne tramvayı, terapiden çıktım. Hemen valizimi hazırladım. Ve şimdi hızlı bir şekilde trene doğru gidiyorum. O ses seçmelerine bu otelde girmiştim. Şimdi Berfin ve Mısra aradılar ve tramvayla yetişemeyeceklerini söylediler. Taksiyle geliyorlarmış. Belki benden önce varırlar. Çok az kaldı. Onlardan önce geldim. Şimdi birazdan buraya gelecekler. Ee, taksiyle geliyorlarmış. Şu an taksidelermiş. Şu an bir taksi yaklaşıyor. Acaba onlar mı? Bence onlar. I don't know. Şu an geliyorlar. <laughs> dört dakikamız var. Hepimiz buluştuk. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Ee, biz erken geldik bu arada, üç dakika, kimse kusura bakmasın ama tren hala gelmemiş. <laughs> Şimdi biraz...
Nerede kaldı bu tren?
<laughs>
Bastım.
Merhaba.
Trene binmeyi başardık arkadaşlar. İki anksiyete krizi sonucunda <laughs> trene e, erken bile geldik. İşte budur.
Bunlar tadı tuzu, tadı tuzu.
Hep bunlar anı arkadaşlar. Senin diyeceğin var mı?
Aynen öyle.
Hadi İstanbul'da görüşürüz.
Çok zordu bizim için. Berfin valiz üzerinde geldi. Valiz.
Şimdi göstersene bir.
Evet.
Bir göstersene bana. En komik de şeydi. Oturduktan sonra Musa dedi ki uf bir de şey ters mi gideceğiz ya? <laughs>
Lan aşkım dört dakika erken gelmişiz. Bunu hak ediyoruz yani. Kimse kusura bakmasın.
Belki E kimse bizim <laughs> planlama gücümüzü sorgulamaz.
Şey, kongre başlamadan yerim dolması için sorun olur mu?
Ay pardon, tamam.
Mısra buraya bak.
Regülasyon önemli şey.
Ee, İlknur'cum niye acaba sen sen?
Bir durağımız kaldı.
Lütfen o kısmı videodan çeker misin?
Bir durağımız kaldı. Şimdi Bağlarbaşı'na gideceğiz.
Bir dakika.
Metrobüsteyiz.
Metrobüsü metro.
Şu an metrodayız. Şu an Zübürnik'teyiz. Zümürnik'teyiz. Ee, Ali'nin evine doğru gideceğiz.
İyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar. Bugün çarşamba. Günlerden on üçü değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, on üç Nisan.
Bugün on üç Nisan. beş gün boyunca İstanbul'da olacağız. Ee, çok güzel anlar bizi bekliyor. Eğleneceğiz. Şimdi Ali'nin evine doğru gidiyoruz.
Bekle bizi. Görüşürüz.
Ee, Voice İstanbul için hazırlandık. Ee, birazcık geç çıkıyoruz. Ee, Ali'nin evine de dün gelmiştik. Çok yorgun olduğumuz için çekemedik, biliyorsunuz çok yorgunduk. Ee, şimdi yavaştan nereye gideceğiz ilk olarak? Metroya gideceğiz.
Üsküdar sahile gidiyoruz şu an.
Heh, Üsküdar sahiline gideceğiz. Oradan e, birileriyle buluşacağız. Bir de poğaça yiyeceğiz yolda yürürken. Sonrasında da Perşembe günü Voice İstanbul saat e, bir etkinliğimiz başlayacak. Şimdi poğaça alıyoruz. E, Mısra'ya kendi poğaçamın parasını ödeteceğim. E, bu da Ali. Birazdan yolumuza devam edeceğiz.
Veriyorum yüz. Okey. Afiyet olsun.
Şimdi poğaçamızı aldık. Ee, Ali ve Berfin de BİM'e gittiler. BİM'den meyve suyu alacaklar.
Çok açız.
Sonra yiyeceğiz. Şimdi Üsküdar sahiline geldik. Deniz. Yürüyoruz. Devam ediyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Gelin şöyle.
Dur.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Şimdi karşıya geçiyoruz, Beşiktaş'a.
Şimdi Beşiktaş'a doğru gidiyoruz. Şimdi Kadıköy'de. <laughs> Yok pardon. Üsküdar'dayız.
Üsküdar'dayız.
Üsküdar'da giderken biliyorsun.
Diğeri şey bizim sınıftan Cemil. Bu da gelemez işte artık oldu diye. Seni sokabilirsek öyle yanına onları da getirelim. Onlar da